O kanatta Mehmet Boztepe top istedi. Şimdi oraya karşısında Utku var. Mehmet içeriye kat etmeye çalıştı. Ortasını gönderdi. Bir kafa vuruşu Efehan Kaptan. Önemli Eskişehirspor bugün burada bir puanla, daha doğrusu şöyle söyleyelim, puan kaybettiği takdirde matematiksel olarak küme düşmüş olacak. Mehmet Boztepe ortasını gönderdi şimdi topu. Mehmet Boztepe topa yakın. Şimdi kontrol etti. Karşısında Kaan Gaman var. Mehmet Boztepe rakibinden kurtardı topu. Ortasını gönderdi. Kafa vuruşu. Emrecan havalandırdı topu. Sol kanada Mehmet Boztepe indirdi İbrahim. Spor sıfır, Tarsus İdman Yurdu sıfır, Zonguldak Kömürspor bir, Buca Spor bir. Değerli futbol severler, bin dokuz yüz yirmi ikide topla buluşan futbolcu Mehmet Boztepe sırtı kale, kaleye dönüktü. Fatih'le oynadı. Şimdi Şamil'in kafa vuruşu.